Şelemzar muhasarası bitmiştir. Gayrı askerlerin yanına dönüp bağlı olduğunuz birliğe gidesiniz.
Güya zafer için giderdik Şelemzar'a. Şimdi adeta hezimete uğramış gibi döneriz. Ne diye bıraktık Şelemzar'ı onlara sultanım?
Baskını biz yapsaydık Hasan Sabbah'ı da Faysal'ı da yakalardık sultanım. Şimdi hem Ayaz kardeşimizin ve askerlerimizin intikamı yerde kaldı, hem de Melik Tekiş'in işgüzarlığını mükafatlandırmış olduk.
Kendinize gelin. Benim hükmümü münakaşa mı edersiniz? Bu işin altında hinlik olduğunu ben de sezerim. Lakin bütün deliller kılıç hakkıyla aldığını gösterir. Bu vaziyette Şelemzar'ı ona vermez isek, hanedan da ahali de bizi zalim beller. Vaktiyle tahtı gasp ettiğimizi düşünürler. Biraz ilmi siyaset gereği düşünün. Madem ki Şelemzar'ı töre gereğince aldı, vakti geldiğinde ben de onların ellerinden her şeyi töreye uygun almasını bilirim.
Ben yıllarca bu devlet için cenk ettim. Şimdi devlete asilik etmiş adamlara benim hakkımı verdiniz. İlmi siyaset buysa bana gerekmez sultanım. Gerekirse onlarla cenk etmeyi göze alıp kılıçları başlarına indirip gene alırdık. Olması gereken buydu.
Şelemzar'ı verdiysem geri almayacağım demedim. Sakın Tapar, sakın bir fevrilik yapma, sabret. Elbet bir hamlemiz olacak. Yok ise Şelemzar'ı değil, elinde avucunda olan her şeyi kaybedersin. Şelemzar meselesini vakti gelince çözeceğiz. Lakin şimdi ivedi olan Turanşah meselesidir. Senin ve Nizamülmülk hususunda kesin hükmümü vereceğim. Öyle bir hüküm olmalı ki devleti kargaşaya atacak bir tehlikeye yol açmamalı.
Vereceğiniz her karara boynum kıldan incedir sultan.
Ağabey.
Ben de öfkeliyim onlara. Ben de isterdim Ayaz kardeşimin ve Emir İlteber'in intikamını almayı. Ben de isterdim Şelemzar Melik Tekiş'in değil senin olsun. Ama şimdi babamızın yapacağı hamleyi beklememiz icap eder.
Benim itibarım, haysiyetim çiğnendi. Bunu düzeltmek içinse kimseye beklemeye niyetim yoktur. Benim adım Muhammed Tapar. Gayrı kendi itibarımı düzeltmek için gerekeni gene kendim yapacağım.